Bunlar kim böyle gülüm ya?
Yatırımcılar işte.
Melek olanlar mı?
Hı.
Yani pek melek gibi durmuyorlar ama. Hayırlısı bakalım.
Ee, Bekir Bey, biz şimdi sizinle sabah konuştuğumda siz başvuran herkese bir iş yemeği var dediniz. E biz de çıktık geldik. Ama kimse yok.
Evet haklısınız. Katılım beklediğimizden az oldu. Ne yazık ki birkaç kişi son anda iptal etti.
Ha.
Ee, bu sistem tam olarak nasıl işliyor? Ben anlayamadım da.
Şimdi beyefendiler saygın iş insanları. Sizin gibi girişimci, eli iş tutan ama sermayesi olmayan, yalnız bırakılmış kadınlara melek yatırımcılık yapıyorlar. Sonra kârdan cüzi bir miktar ortak oluyorlar. Maksat destek olmak.
Tamam da sebep? Yani tut ki biz işi batırdık. Tutmadı. Kâr etmedik. Ne olacak? Yani yatırdıkları onca para yanacak mı?
Yanarsa yansın. Sonuçta her şey para değil.
Ne demek yanarsa yansın, sonuçta her şey para değil canım. <laughs> Olur mu öyle şey?
Canfeza açsana şu telefonu.
Ee, şimdi biz iş kuruyoruz. Siz yatırım yapıyorsunuz. Amaç para değilse ne ki? Yani siz niye bize bu kadar sermaye veresiniz?
Her zaman para kazanılmaz. Bazen dost kazanmak lazım, arkadaş kazanmak lazım.
Estağfurullah.
Canfeza aç artık şu telefonu. Beni delirtme. Ne iş görüşmesi? Hemen aç. Hemen. Bak mesajlarımı bile okumuyor bak ya. Canfeza. Kim bilir neredesin Canfeza?
Bir dakika, benim garibime gitti şu an bu iş. Yani para verip arkadaş edinmeler falan. Hani böyle oluyor ya, kadınları böyle çağırıyorlar da. Tabii tabii ağzım dilim varmıyor da yani eskort gibisinden bir şey mi sandınız siz bizi acaba ya?
Yok artık, o kadar da değil diye düşünüyorum.
Yok öyle bir şey. Yani biz bir gecelik falan düşünmüyoruz. Uzun vadeli bir şey düşünüyoruz.
Aa,
Yok artık. Bir de ciddi düşünüyorum de. Tam olsun. Ne diyorsun sen ya?
Biz evliyiz zaten hayatım. Ne ciddi düşünmesi. Ama gerekirse size iş de açarız, ev de açarız.
sen kime ev açıyorsun ya? Sen ne diyorsun?
Sen de haklısın. Ama ben sana ev açmam. Üstüne hanlar hamamlar yaparım. Anca kurtarır. Su gibi değil mi ya?
Al sana su. Şerefsizler! Siz ne sandınız bizi?
Ay! Estağfurullah! Şerefsizler! Eşekler size! Defolun!
Ne sandınız bizi? Köpekler.
Hayvan! Terbiyesiz! Hayvan bunlar. Siz de yardım etsenize, ne oturuyorsunuz orada?
Köpek.
Hayvan!
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.